Merhaba arkadaşlar. Çiko git oğlum. Bugün sizlerle ne yapacağım? Ne yapıyor be? Ben görmedim, videoda sonra izlerim. Bugün sizlerle bakım yapacağım. Böyle krem var. Bakın. Evet, Çiko e, topuna gitmek ister. Evet, gitti de. Uf. Şimdi bunlardan süreceğim. Çiko sen de süreyim mi oğlum ayaklarına? Gel minicik süreyim. Gel Çiko. Gel. Gel. Korktu neyse. Hadi git. Çiko oğlum. Git bak, topum burada. Çiko topum burada ama yalnız kalıyor. Ay arkadaşlar gittim yani. Ayağına süreyim o zaman. Saçıma değmesin. Ay, saçıma değil. Saçıma değmesin diyor, iyice saçıma gidiyor arkadaşlar yani. Neyse hadi. Çiko oğlum. Heh. Evet git. Evet. Çiko bir dur. Bir dur. Evet arkadaşlar ben videoyu durdurup Çiko'yu oralara aldım. Şöyle sürüyorum. Uf. Çikocuğum. Çiko Bey. Bak Çiko Bey diyorum. <coughs> Çiko. Ben seni arkadaşlar bunu yatağa koyacağım. Yani. Evet, yatakta daha iyi oynar. Şimdi göstereceğim size birazdan Çiko'yu. Önce bir şey falan. Yüzümüzü halledelim önce arkadaşlar. Yani değil mi? Ezgi bir geliyor bir çıkıyor. Ben bir durduruyorum arkadaşlar, fark etmişsinizdir. Elim hep buraya gidiyor. Evet. Çiko. Neyse. Neyse. Yüzümüzü yaptık. Bu arada benim arkadaşlar şunlardan da süreceğim. Şöyle burada benim üç tane rujlarım var. Bunlar benim. Bu böyle pembe gibi bir şey. Yeni aldım. Bakın etiketi hala düştü. Böyle iç gözükebiliyor. Şeffaf bir cam. Ee, bu ay açılmıyor. Bu da ten rengi gibi bir şey. Bu da mor arkadaşlar. Bu da mor. Ten rengi. Bu da pembe ten rengi aynı gibi bir şeyler. Öyle. O zaman ben bunları süreceğim. Moru mu sürsem? Bunu mu sürsem bakalım. O biti biti karameli sepeti terazi lastik lastik. Biz size geldik kirlendik. Hamama gittik temizlendik. Pit pit pit. Son dersimiz matematik. Bunu sürüyorum arka. Evet arkadaşlar. Rujlarımda kalmıştık. Boğulmuştum. Durdurdum, filmi izledim. Sonra geri geldim. <laughs> Maalesef. Neyse sürüyorum, aynaya bakarım. Şurada ayna var. Evet, buraya bakarak sürüyorum yani.
Rujlarım mı? Size bakmaktan taşırdı. Çok üşüdüm ya. Ay şuna bak. Tipime bak. <laughs> Bir şey yapıyor. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar. Şimdi peçeteyi şey yapacağım da. Peçete var mı burada? Arkadaşlar peçete alıp geldim. Böyle yapıyoruz. Fazlalıklar gidiyor. Büyük ihtimalle bazıları biliyordur. Bakın. Yani normal oldu. Çok sürmüşüm çünkü. Evet. Bir tane süreceğim çünkü yani şey oldu. Evet. Şuralar oldu da. Burada pembelikler olması, Allah, pembelikler olması istemiyorum. Yani uf. Ben şunu sürmek istiyorum arkadaşlar. Bunu süreceğim. Hem de size rengini göstermiş oldum diyeceğim de. Açılmıyor. Bekleyin şimdi. Ellerim kremli ya. O yüzden de şurada morluk var. Ha, şuradan açılıyormuş. Arkadaşlar bakın şu yerden açılıyor. Ben açmaya çalışıyorum. Çok güzel kokuyor. Keşke koklasanız. Nasıl? Yani çok güzel kokuyor. Elmalı galiba. Mükemmel kokuyor yani. Bir ruj bu kadar güzel kokamaz. Bence bu çok güzel. İyi ki de bunu almışım arkadaşlar. Şöyle şurada rujlarım var. Şimdi bakın şurada şöyle şeyler. Böyle tokalarım. Rujlarım var burada. Ayna var dediğim gibi. <clears throat> Burada bakın saç spreyi. Krem sürdüm krem. Onlar var şimdi saç spreyi sıkacağım. Saçlarım karışık. Saçlarımı tarayacağım. Sıkamıyorum ki.
Bu akşam banyo yapacağım. Arkadaşlar. Şuraya sıkmamışım. En çok uçlar karışıyor. Nedense arkadaşlar? Aynen ya. En çok uçlar karışıyor yani. Başka bir şey hiç karışmıyor. En çok. Hayatta en çok uçlar karışıyor. Şöyle sıkayım bir. Evet arkadaşlar.
Benim hadi çık.
Burada niye süsleniyorsunuz der, derseniz. Ay. O çok kötü. Arkadaşlar. Burayı iyice sıkmam gerekiyor. Nasıl sıkacağım? İsabet de ettiremiyorum ki. Acilen sıkmam gerekiyor. Çok kötü olmuş. Ah. Kötü acıdı ama gerçekten. Hala da açılmadı karışıklık. Hı. Bakın şurada pembelikler var, görünüyordur. Şuraları pembe yapayım. Tabii açıcı kullanmadığım için pek belli olmuyor. Ha şu an işte. Ay elime sıkıyor. Ay yani anlamadım, elime sıkıyor. İnşallah doğru yere sıkmışımdır. Ay çok karışık. Doğru yere sıkmışım arkadaşlar. Videom sekiz dakika oldu. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum. sekiz dakika. Birazdan da dokuz dakika olacak. Şu ne? Çok karışık gerçekten arkadaşlar. Ben böyle bir hayatta karışıklık görmedim. Çok karıştırdım. Bu tarafı şey yaptım. Bu tarafa geldi ve gördüğünüz gibi nasıl oldu? Açıkça gözüküyor. Sıkılsana. Arkadaşlar burada bitmiştir diyorsunuz ama şurada gözüküyorsa şurada bakın gözüktü. Sprey mi bozuk acaba? Gerçekten. Evet.
Ay çok kaşındı saçım. Şunu. Evet.
Hadi giyin.
Saçlarım gerçekten çok fena yani. Pürüzsüz oldu bakın. Çok güzel oldu. Bakın hemen gidiyor. Bu çok işe yaradı. Ben bunu arkadaşlar Bahar Market'ten aldım. Samsun'da yaşayan. Bakın hemen gidiyor yani. Bakın elim, elimle bile. Hiç karışıklık gelmiyor. Biraz acıtıyor ama işe yarıyor gene de. Arkadaşlar yapabiliyorsunuz.
Giyin giyin.
Arkadaşlar on dakika olmuş. on. Siliyorum. Bu hiç olmadı. Şunu şimdi deneyeceğim. Bunlar arkadaşlar ten rengi olan demiştim ya, onu sıkacağım şimdi. Açabilirsin. Ay sıkacağım diyorum, süreceğim. Ne oluyor be, açıl. Şöyle açayım. Bunda bile mi açılmıyor? Gerçekten. Açılmazsa değil mi, ne kadar şey kapatmış ya. Heh, açıldı. Çok kolay açılıyormuş yalnız. Evet. Çok az sürdüm. Yayıyorum. Bakın. Hiç olmadı ya. Nasıl oldu? Turuncu gibi bir şey oldu. Nasıl? Bence güzel oldu ama. Bilmiyor musun? Nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın diyemiyorum. Yorumlar kapalı ya. Keşke açık olsa değil mi arkadaşlar? Kapatayım. Evet. Keşke açık olsa değil mi arkadaşlar? Bir kez daha tarayacağım saçımı. Evet. Taradım. Şimdi arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. on iki dakika olmuş. Neyse görüşürüz.